Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Tehlikeli sulardan yüzüyoruz. Bakalım kim birinci olacak. Ekiple birlikteyiz arkadaşlar. Ben Y beş'i, Yugo, Batu var arkadaşlar. Bayağı eğlenceliydi ve cam atlama oyununda çok kritik anlar yaşandı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ekiple farklı videolara devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de kaldığınız yerden devam edersiniz. Hadi bir şeyler yaparsınız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes abone olup like atarsa çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar bizim yarım milyon olmamız lazım be. Yarım milyon olmamız lazım. Duydunuz mu arkadaşlar? Ve yarım milyon yolunda dört yüz binde tıkandık. <laughs> Yani olmamız lazım arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim.
Kanka geçemiyorsun hemen zaten.
Ha
Şey,
Bakayım geçeyim mi?
geçemiyorum.
oyun durduruyor.
Aa evet, geçemiyorsun şu an. Oyun durduruyor.
Geçemiyorsun onu süre başlamadan.
Ya. Batu nerede lan? Batu gel dayıyım.
Benden uzak dur amına koyayım.
Ah!
Y B J, ben Y B J'nin yanına geçtim.
Ah!
Ne haber lan Y B J?
Abaza herif ya.
Oğlum arkamdan çıkın lan.
Neydi lan? Lan!
Arkadaşlar bak yanlışlıkla birbirinizi iterseniz ölürsünüz. Tek oynayın amına koyayım. <laughs> Aga çok.
Yeşil ışık.
Lan uzak dur uzak. Aha. Kara döndükten sonra.
Abi korkunç lan.
Aynen ya.
Çenkiler çengöler.
Durdum.
Aha durdum. Durdum.
En önde ben varım herhalde.
Aha önümdekini vurdu lan.
<laughs>
Batu gel vurdu Batu.
Benden uzak dur amına koyayım.
Herkesin üstünde sıfır sıfır bir yazıyor.
Aynen.
Aynen. Hepimiz yaşlı dayıyız.
O kostüm kostüm oto kanka ya. Ona numara yapamamışlar da.
Oğlum birisi zıplıyor, zıplayanı vurmuyor galiba.
Hayır beni vurma.
<laughs> Hayır korktum sadece.
Öldün mü lan?
<laughs>
Hayır, hayır sakın vurma.
Tamam ben geçtim sayılır.
Geçtim aga geçtim.
Geçtim ben de.
Aha. Garının üstüne çıkacağım.
Ben tam uçtayım.
En arkada benim arkadaşlar.
Geldim. Ben de geçtim.
Ben geçtim aga.
Garloş nerede?
E, tek ben geçemedim ama bırak.
Aa, Garloş seni yürütmeyeceğim amına koyayım.
<laughs>
Harbiden lan Garloş'u kesseniz önünü.
<laughs> Gelin gelin Garloş'un önünü kesiyorum. <laughs> Garloş öldü. Aa ölmüyor lan, ne alaka? Lan geçti adam amına koyayım.
Ha siktir. Kaşar. <laughs>
Hareket de etti ha, değil mi Garloş?
Ettim ettim hareket ettim.
O, oğlum bizden dolayı vuramadım.
Ya oyun bile anlıyor.
Kim öldürdü lan?
Birkaç kişi öldü ama.
Evet evet birkaç benim önümdekini vurdular.
Vallahi ya. Lan neymiş bu? Aha şeker oyunu. Şeker peteğine hoş geldiniz.
Şeker.
Ben şeker yalamayı severim.
Tamam Ahmet, takacağım gözlüğü.
Batu sen de sever misin?
Yala oğlum yala.
Ya şey şemsiyeyi vermesin de şemsiye zordur.
Garloş.
Evet şemsiye zor.
Bak orada. Y B J orada.
Aleykümselam Ege. Merhaba.
Aa bizi de alın.
<clears throat> Ha yuvarlak verdim.
Ha, bana da yuvarlak verdi.
Aha yuvarlak.
Bana yıldız verdi. Bana hep yıldız veriyor lan.
Oo basitmiş.
Y B J'nin üstüne geçeceğim şimdi. Hadi kaldır beni.
Ben hallettim hacı.
Ben de hallettim aga.
Ha sen hallettiysen Garloş'un üstüne geçeyim.
Yaptım.
Oğlum kaşarlık yapmayın lan.
Aa.
Ha ha yaptım.
Ben de yaptım.
Oğlum ölen yok mu lan bu el?
No
Yok galiba.
Basit oğlum
no.
Bu el.
zaten.
Aynen aynen. Bu el basit.
Hangi aptallar ölür lan burada?
Yugo.
Hı hı.
Bu arada e, karşı karşıyaysak takım olarak şey bu halat çekmecede şey yapalım. Bir taraf e, ileri gidiyorsa şey
Ne yapalım?
Öbür taraf basmayı bıraksın kliye.
yapalım.
Aynı takımdaysan yardıralım.
Öyle olunca e, kazanıyor herkes.
Bu arada makrosu olan birisi alnımıza koyacak o kesin de.
Yok ya.
Kanka yok yok o şey dediğin doğru, makro taraf kazanıyor da herkes artık makro açtığı için senin takımında da illa makrocu oluyor.
Ben de makro açayım mı lan? Bende de var.
Y B J ne haber lan?
Sol kliğe makro kur Garloş o zaman. Saniyelik, salselik böyle. Aa diğer oyuncu da değil.
Ya şey ama şöyle bir şey düşünün.
Aa fight var bu gece. Fight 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 toplanalım bir yere.
Beyler e,
Y B C gel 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 gördüm seni.
Neredesiniz?
nerede?
Garloş buradayız buradayız gel.
Neredesiniz ha?
Aa, gel.
Y B J tamam. Ben de yalnızdayım.
Tamam.
Gel gel gel.
Tamam.
Tam bir köşeye çekilelim. Bak hepsi bizi ghostlayacak şimdi yayındakilerin gel.
Aynen gel gel. Y B J buraya gel buraya.
Ulan kaşarlar ghostlamayın lan bizi.
Yugo sen hangisisin oğlum?
Y B C gel gel. Yugo buraya bak gör beni gel şuraya tepeye çıkalım gel.
Tamam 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 gördüm.
Tamam çıkıyorum.
Geldim.
Çıkalım tepeye gelin ışıklar sönecek şimdi.
Ben çıkamadım.
Lan ilk bir.
Lan oğlum çocuklar gelmeyin siz. Aa sıçtık galiba.
Oğlum.
Asiktir.
Aa bok yedik.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Aa düştüm direkt aşağı.
Ben kaçıyorum.
<laughs> Batu.
Ben direkt aşağı düştüm. Lan göremiyorum.
Nereye kaçtığımı da
Yunus ölüyor.
Öldüm mü acaba?
bilmiyorum.
Y B C'yi öldürüyorlar.
Ben nereye kaç?
Lan kaçın kaçın hareket et.
Heh.
Y B J nerede?
Oğlum vurmayın lan.
Lan dur. Lan çocuk. Gel lan buraya.
Oğlum vurmayın vurmayın.
Aa! Aga aga beni aga beni tek yakaladılar.
Hey.
Yugo vur şuna. Yugo.
Oğlum beni kovalıyorlar, hayır yapmayın
Vuruyorum.
Aa,
çık.
Lan bana vurdun Batu.
pardon. Özür dilerim, özür dilerim Yugo çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu.
Lan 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 kaç kaç. Vurma sakın bana vurma.
Oğlum biri beni kovalıyor.
Lan kaşar vurmayın
Hayır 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 öleceğim.
Ben ben burada
çocuklar.
Aga siktir edin sadece kaçın aga.
güvendeyim. Chat ben burada güvendeyim.
Ay vuruyor bana ölüyorum. Ah.
Neye bak nasıl ki?
Oğlum yetişti sayılır bu ipti
Aa!
Oğlum siksen biz bu
bana.
Kanka zıp zıplayın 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 zıplayınca vuramıyorlar.
sahasına de dokunamayız.
Zıplayın arkamdan koşuyor zıplıyor vuramıyor.
Oğlum zıplayınca yavaşlıyorsun ama.
Y B C sadece zıpla kaçabiliyorsun her türlü zıplayınca.
Tamam aga ben tırmanarak kaçıyorum.
Çok rahat.
Minecraft gibi mi?
Tırman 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 tırman.
Aa, aga patates edecekler bizi.
Y B J tırman. Geliyorlar.
Aa vallahi öleceğim.
Oğlum ben kaçıyorum.
Allah!
Aa vallahi öleceğim. Lan otuz saniye ne olur lan. Lan ne olur lan.
Lan dur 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 dur.
Oğlum beni salmıyorlar
Aa,
Dur lan.
ha.
otuz bir saniye.
aga dikkatli. Aa, aga dikkat.
Batu'yu sikiyorlar.
Aga.
Bana ilk başta vurdular oğlum canım azaldı bilmiyorum.
Batu, Batu. Batu, geleyim mi Batu?
Batu öldü mü lan?
<laughs> Batu'ya fight atıyorlar.
Hayır öldük. Kaçıyorum.
Ananas baba öldürme lan.
Tamam.
Oo vuruyor vuruyor vuruyor.
Kaçıyorum.
Hayır.
yirmi saniye.
Yunus, Yunus öleceksin Yunus kaç.
Aga kanguru gibi zıplıyorum. <laughs> Bana dokunmayın ne olur. Ne olur çocuklar.
Y B C gelme buraya, Y B C gelme.
Tamam yeter artık.
Oğlum benim peşimde de palyaço var.
Oğlum ırz kırıklar. Ark şunlara bak.
Sen misin o?
Lan yeter
Valla ben
Oh beni saldılar.
yeter.
ben çıktım tepede pusuyorum aga.
Beni saldılar.
Lan yeter Doruk. Öleceğim dokunma.
Tamam bitiyor bitiyor.
Lan ölüyorum. Ölüyorum. Dokunma bir saniye dokunma. Oh siktir be.
<laughs> Oh.
Oo son anda. Oo. Oğlum bak sizi yazdım ben.
Vurabiliyoruz mu?
Bittiniz lan siz.
Oğlum hala vurabiliyorlar. Hala vurabiliyorlar.
Yunus'un canı çok az.
Kanka dikkat et.
Hala vurabiliyorlar.
Tamam tamam oyuna kadar sakin ol relax. Kaç hala devam et.
Yugo arkandayım Yugo.
Vuramıyorlar şu an bana. Oh,
Ve
Oh geçti.
abi göt soruyla.
Güzel. Abi halat çekme.
Korkuyorum.
Benim takımımda biri var mı?
Aha, kiminle aynı takımdayım? Yugo senle aynı takımdayız. Y B J o zaman oto bırakıyoruz tamam mı?
Aha.
tamam tamam.
Şey ayarlı yapıyoruz.
Oğlum en önde de ben varım lan.
Aynen Yugo. <laughs> Yugo ölüyormuş direkt değil mi? <laughs> Çok gülerim.
Ben Yunus'la aynı takımdayım.
Valerius şey yazmış. Yugo
Tamam aga e,
Hı, güzel.
kazandım, Macron var yazmış.
birisi şey yaparsa.
Hı. Ha basıyorum. Klik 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 klik. Lan gidiyoruz lan yavaş
Lan gidiyoruz gidiyoruz
Tamam
bırakın bırakın.
gidiyoruz.
bıraktım ben bıraktım.
Bırak bırak
Biz
Carlos
bırak.
Bırakın bırakın
bıraktık.
bırak Carlos bırak.
bırakın.
Bıraktım ben.
Tamam.
Bırak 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 gidiyoruz ucundayız vallahi.
Ben bıraktım oğlum.
Tamam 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 tamam.
Bıraktım ben de.
Az ipi geriletelim biz bekleyin. Lan düşeceğiz düşeceğiz.
Lan oğlum gidiyor gidiyor.
Biz bıraktık
Bassanıza.
Düşeceğiz.
abi, biz basmıyoruz.
Basın
Lan biz
Carlos bas.
basın basın.
tutmuyoruz.
Bas Yugo bas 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 bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Yugo yemeyelim bas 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 bas. Y beş yirmi beş saniye bırakın
Tamam bas.
Biz basmıyoruz oğlum, hiç
kanka siz.
Biz
Tamam tamam ölüyoruz Kanka biz
basmadım bu el.
La oğlum Doruk bana dayıyor.
amına kodumun makrocuları.
Doruk bana dayıyor. Doruk.
Çocuklar makroyu bırakın. Y B J'nin takım. Mouse'u kırdım, makroyu bırakın. Gidiyoruz.
Oğlum
Gitmiyorsunuz oğlum, gitmiyorsunuz.
Oğlum ucuna geldik, ucuna.
Ucundayız bu arada.
biz böyle bekliyoruz.
Ucundayız.
sekiz, yedi,
Var bir kaysak yugo yamulacak.
Oğlum çekiyorlar.
altı, beş,
Piçler çekiyor. Doruk
Bırakın beş,
dört,
çekiyor.
üç,
üç,
Doruk.
üç.
Basın lan basın amanın.
iki, bir,
Allah Allah.
Doruk bırak Doruk.
sıfır.
Aa, tamam oh be.
Oh.
Doruk
Aa.
Oğlum biz ikimiz yok bak, kullanmadık bir de, oynamadık hiç.
çekiyor.
Aga var ya kardeş, sizin takım full makro. <laughs> Y B J öldürüyordu.
Aklım çıktı yerinden ya.
Benim de Yugo bir de önünde kurban olduğum nasıl da kayıyor. <laughs> Gözümün önünden. Aa, canından.
Aha.
Tamam, canlı oyun.
Aga ben ben burayı hiç geçemiyorum. Baştan diyeyim.
Ben geçerim aga.
Arkadaşlar takip edin. Sadece takip edin öndeki sa- neyse salaklar demeyeyim de.
<laughs> Aga çok
<laughs>
Oha adam bug'ını bulmuş.
sıkıntılı.
Düştü öldü.
Ben gittim oğlum.
<laughs> Bulamamış.
Bir dakika var, hadi başlayın.
Ha siktir ben de düştüm.
<laughs> Garloş ilkinde düştü.
<laughs>
Ya sikeyim ya.
Hadi Y beş atla.
G G.
Oğlum bunlar ilerlemiyor.
Atlaman lazım.
Aa, düştüm amına koyayım işte ya.
<laughs>
Ya Eren ya.
Lan oğlum.
Vallahi ananı satayım, ben de düştüm.
Ha?
Lan çıkın önümden.
Ya abi ya. Bir tek Y B J mi kaldı? Ha, Y B J izliyoruz arkadaşlar şu an.
Heyecan yaptım ya.
<laughs> Ay Y B
İzle.
Oğlum çıkın.
J düştü. Düşme, dikkat et. Y B J
Aha.
Ben düşmem oğlum.
buraya geçiyor ya.
Bak ikinci seferdir buraya geçtim amına.
<laughs> Ya abi adam geçiyor ya.
İki saniye kaldı.
Üf.
Oğlum gamer adam geçer.
Kanka bizi hep ittiler.
Bizi ittiler abi.
Bak siktir git.
Ya Garloş sen kendin atladın. Ben de kendim atladım.
Kanka ben direkt ilk ilk şeyde atladım onu.
Aga be.
E ne zaman diğer bölüme geçiyorsunuz?
Şimdi yirmi saniye. Aha geçti.
Ha geçtiler. Geldi.
Tamam beni koruyacaklar abi.
Basınca geçiyor. Aha. Aha.
Aa tamam izliyoruz şu an.
<laughs> Öyle bir söz vermedi ki çocuklar.
Hayır bana vurma Y B J, Team Y B J yazdılar oğlum.
<laughs>
Evet evet.
Aha, team izliyorlar bak.
Yazdı. Yanımda bekliyor adam, yemiş ufak ufak vuruyor.
Aa hala yazıyor Doruk.
Doruk var ya, Doruk team yazıp yaklaşıp patlatıyor. Ben,
Piç.
Lan şerefsize bak ya.
beni full kovaladı ilk şey.
Doruk'u öldür ananas babo. Siz benim adamımsınız.
Aa bak Fuat arkandan sana vuruyor. Fuat arkandan sana vuruyor.
Aha, aha. Fuat Baba düşüyor. <laughs> Yemiş, yemeyecek
Fuat düşüyor.
Fuat ne yapıyorsun Fuat?
kaç. <laughs> Ne yapıyorsun Fuat abi?
Yanıyorsun Fuat abi.
Adamlığın yüzde doksan dokuzu kaçmaktır oğlum.
Helal olsun reis.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok ekiple farklı oyunların gelmesini istiyorsanız ve gündemdeki şeylerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz gençler, tamam mı? Ve yorumlarda hangi eğlence içeriğini çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara belirtirseniz sevinirim gençler. Şurada izlemediyseniz bir önceki Minecraft bölümümüz var, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da Y B Ş ile yapmış olduğum çok güzel bir tane doğru tahmin edebilen telepati challenge bir içeriğimiz var. Hediye kapan falan böyle güzel bir içeriğimiz var. Bunu da izleyebilirsiniz gençler. Bayağı iyi yani. Şuradaki şeylere tıklayarak da abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.